He tamam, izleyelim abi onu da. Buna bu kadar mı gül?
İzleyin yeter ya.
Bakalım. Tamam, futbolu izleyelim abi, ayıp ediyorsunuz.
Abi bu nasıl krampon? Hamza vursana ayağını yere.
Oğlum o ne lan harbi?
Buna 20 lira istiyorlar. 5 lira.
Bağırma, atacaklar.
Adamın da.
Burası bizim Bernabeu. Buradan attırma bizi.
Böyle Bernabeu. Dur.
Alkışlamadı adam zaten alkışlıyor.
Abi kundura vermiş.
Krampon dışı kokuyor. Gelmedi mi yeni sezon formalar ya?
Al.
Metospor Burada.
forması nerede? Burada. <laughs> Sektir ya.
Sektir dedi, ver topu.
Hop. Hop.
İkili mücadele denir buna. Vücut çalımı.
Döndü Sabri.
Bana bir çalım at. Geçen sefer sözümü bitirememiştim.
Tamam.
100.000 dolar.
Hop.
Oy. Denizlerde. 150.000 dolar gidecek hastane masrafına. Mutlu musun? Metospor forması nerede abi?
Böyle forma olur mu abi? Orada bak.
Hangi formayı giyiyor?
Hangi videoyu izliyor?
Sen bu formalara bakmıyor musun abi? Her sene bir o rengi.
Bir tane malzeme veriyoruz ya.
Krampon desen Allah'ım kendimizi.
Açık havada kokuyor.
Harbiden bunlar ne kanka?
Peki Umutcan ya o penaltıda çıkmasaydı? Hamza niye sağa vurmadı peki?
Video çekmeyi unutmuşsun.
O yaşlanıyor.
O yaşlanıyor. Aynı şeyi yapıp durma ya.
Kardeş Sizin duygularınız ölmüş. Ananızı
Hep mi beni bulur lan?
Yapabiliyor musun?
Yapıyorum.
Niye belini kolunu koyuyor? Benim iki tane ruhsatlı silahım var. Yerden yolla bak, hareketi izle. Kardeşim maçta kurtaramıyor o. Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün Dünya Kupası'ndaki imkansız goller atacağız lan!
Eyvah eyvah.
Oğlum Paris Akademi yazıyor.
Oyuncular ilk müdahale yapmaya çalışıyor.
Çok seviyorsunuz bu seriyi. Hatta geçen bölüme 100.000 like istemiştim. 104.000 like gelmiş 4 ay içerisinde. Ellerinize sağlık diyorum. İstediğimiz like geldiği için de sözümüzü bugün tutuyoruz ve imkansız.
Anan. Ay ananın ama.
Çok sert geldi.
Penaltı penaltı.
İnşallah önemli bir şey yoktur.
Topu beyaz noktaya bıraktı. Topun gerisinde sol ayaklı bir oyuncu. Nefesler tutuldu.
Kanka bu kadar da
Panenka denedim. Panenka. Panenka gelmiş ya Fenerbahçe. Sırf onun için Fenerbahçe camiası beni kabul etti. Seni Kamil Koç'tan siz.
Kamil Koç ben ne yaptım abi?
Başlamadan önce yeni sezon. Oğlum siz duramıyorsunuz mu ya?
Duramıyoruz. Kanka.
Oy.
Fazla zıplarsan böyle olur.
Deplasman formamız olarak sarı bir formayı tercih ettik. Türk bayrağımız eklendi. Şanlı kanlı.
Biri geliyor.
Biri kim abi?
Paris'in hocası geliyor.
Paris Saint-Germain Guardiola mı? Hocam merhabalar.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yetenek avcısı mıyız?
Tabii.
Gördünüz, beğendiniz beni. Hemen takımı alacağım.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Hele mele dalgası. <laughs> Hele golleri atacağız. Yeni sezon formamızı bir tanıtalım. Meteorium'da satışa çıkacak yakında. Umarım. Bilmiyoruz ki. Dükkan açmak lazım Bakırköy meydan.
Deplasman olduğu için zıt renkler tercih ettik. <laughs> Size ne ki? Ama bir sponsorumuz var. Onu bu video formamıza basacağım. Bugüne kadar formalarımıza hiçbir reklama yer vermedik ama sağlam para geldi aga, mecbur. Geliyor. Hazır mıyız? Yapışmıyor ama. Hazırsanız resmi sponsorumuz. Kaç para verdi?
50 milyar.
50 bin olmasın ya.
Yok 50 milyar.
Konya'ya değil Konya'ya gel. Son zamanlarda biliyorsunuz böyle bir olay oldu. Biz de bir gönderme yapalım dedik. Nasıl?
Yapmış mıyım?
Kendinize bir alkış.
Alkış.
Yine ekiple beraber sahadayız. Burası dediğim gibi bizim mabedimiz oldu artık.
Oğlum.
Yine bizi köpek ettin.
Paris Saint Germain taraftar grubu. Birbirinden imkansız golleri deneyeceğiz. Bugün bakalım atabilecek miyiz? O kadar kolay mı? Her video anlattırma. Dördüncü bölüm oldu. Hakimsiniz diye düşünüyorum. Hakimi de Paris Saint Germain'de. Savcı da var. Son bölümde bir karar almıştık arkadaşlar. Artık kaleci görmeyecek golleri.
Ya şakayı bir kes amına koyayım.
Çünkü ona göre pozisyon alıyor. Gidiyor anasına babasına evde hava atıyor. Kurtardım golü.
Videoları izlettiriyor.
Ha, 3 tane de milf kadınla birlikte olmuş. Milför. Hatırla oğul.
Bayrampaşa'yı.
Bakalım bu bölüm nasıl goller bizi bekliyor. İlk golle başlıyoruz. 4 bölümdür nasıl yapmaya çalışmadık bilmiyorum. Dünyanın en imkansız golü bence. Üstü yok.
O FIFA golü.
FIFA golü mü?
Ha, gerçek değil o.
Yok la PES 13 golü. Oyunda bile yapamazsın.
Gerçekte yapmışlar ama.
Yapmamış mı o? Ben niye böyle bir paranoya yaşıyorum? İzle bak, sen bana ara pasını çıkardı. Ben koştum hiç durmadan. Zınk buradan. Bakma kardeş. Gidecek bekleyecek şurada.
Ya piç miydi?
İlla söylettiriyor. Gidecek sonra burayı koruyacak. Hazırsanız başlayalım. Bu arada Carlos hangi bacak?
Sol. Sol.
Ben hangi bacak?
Sağ.
Sol. Anın kaç bölümdür sol ayakla ben burada şut çekiyorum.
Sol. Sen solda değilsin, sağda değilsin. Senin ayağın yok. Kazmasın sen.
O yaşlanıyor. Golü anladınız değil mi?
Anladık.
Ben koşuyorum, atıyorsunuz, ben orada. Oğlum mümkün değil gibi ama.
Bir saniye kanal çekeceğim.
Furkan koşu yolu bak. Koşu yolu dedim ya, şimdi bu gider Kadıköy koşu yoluna atar. Güzel bir pas bekliyorum, yakala golü Fatih. Çünkü ilk denemede yapacağım büyük ihtimal. Başla. Ya Umut sen versene pas.
Kanka bu ne amına koyayım?
Pas verebilen adam yok ki bak.
Aynısı oluyordur ha.
Ben vereyim.
Fatih geç sen ver pas. Bunlar veremeyecek belli. Pas verecek adamın kombini kes. Bu ne kardeşim, niye böyle bir şey yaptın?
Bubble gum.
Tamam. Hafif havadan at.
Sana gelsin double time.
Attı. Aynısını bir daha açıyorsun. Benim hatam, özür dilerim. Kendinize bir hakkı.
Önüne pardon reis. At onu. Pardon reis.
Umut sen geçsene kardeşim. Kombinini s**eyim, bu ne ya? Topu içeri çal aman. Ya bir hocam atsın pas. Bir pası keselim.
Hangi takımsın?
Metospor.
O hangi? Hayır, ikinci ligde değil mi? Yok hocam, Süper Lig.
Biz bunu nasıl yapacağız ya? O yüzden işte Roberto Carlos Sivasspor'a düştü. Böyle gol mü atılır? Kanka yok ya.
Yolla. Çizgi al.
Aha.
Ben bir toplantıya gidip geliyorum.
Bir de o kaleden açılırsan.
Sana ne lan?
Ava'ya gidiyoruz, açılmaya korkuyorsun.
Sana ne lan?
Umut lütfen. Güzel bir pas. Asıl olay pas. Olay sensin Umut. Her şey senin için. Ananı bacı. Olay krampon. Şimdi ben vurdum ya. Al. Tek şutluk krampon.
Ya kardeşim.
Şimdi mi oldu?
Bu nasıl krampon amına?
Tamam da sen burunla vurma. Böyle vurayım dedim. Burada açılmış, kurban olayım.
Krampon 50 lira ne bekliyor? 500 maç oyunu oynamayı mı bekliyor?
Bir maç oynasam yeter. Krampona rağmen, soğuk hava koşullarına rağmen bugün bu golü atacağım. Ve ülkeme bunu getireceğim. Bu şerefi. Rahatsız mı oldun? Vatan haini. Gözümü kapadı. Bunu bence Carlos atmadı.
Tek de atar.
Tek de atarsan araç seni.
Yemin et.
Buradan notere gitme.
Ben
çocuğu bak bu karnetim. Atamazsan şu kramponun içini koklar. Bir dakika.
Oo.
Oksijen cihazı gibi.
Tamam okey sen at. Pasa bak kanka.
Pas değildi bu ya.
Bu ne kanka?
Pastı. Şimdi geliyor pas.
Tamam.
Ya. Kardeşim her şeyi de bizden beklemeyin. Bir kalk göğüs kontrolü.
Adam şuradan vur.
Tamam. Tamam kardeş. Aha kanka bu bana gelse şu pas 20-30 tane.
Buradan ayağını.
Bu ne? Buradan vur.
Kanka şunu atan da Türkiye'de ilk adam lan. Atamadı. Pas 10 numara değil miydi hocam?
Pas güzel.
Mertcan var Paris Saint Germain'de.
Hayırlı olsun.
Kaybettin Hakan. Kokla. Gel gel. Hayır.
Hayır.
From İtalya. Hamza geçmiş. Ne oldu lan?
Meto iyi misin Meto?
Ronaldo ya lazım.
Kanka ayağım böyle kaldı, sıkıntı olma. Neymar'ın bilek gibi şişti ayağı.
Oğlum Neymar'ın bilek Ayberk'in ayağına benzemiş. O ne lan?
Acaba Ayberk'in ayağı da mı şiş lan?
Ne? Bence Ayberk'in ayağı şiş değil bence. Yani o normal gibi.
Bilek gibi şişti ayağı.
Kanka burkuldu da haberim yok acaba.
Ayvalık tostuna benziyor.
Tut her şeyi tut. Aha! Hemen uzan. Yat. Son kurş. Gelmezse kafama tek kurş. Allah belanı.
Ben ne yaptım lan?
Vallahi bala göt.
Roberto Carlos.
O an bala göt. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı zorlanıyoruz. Ayağım böyle kaldı. Zaten izleyen ortopedisyenler varsa anlarlar. Ben kendim yapmıyorum. Daha fazla bu serinin devamı için 150 bin like istiyorum sizden. 150 bin like haftaya gelirse haftaya. Gelmezse de O şansı attı, ben tekniğimle atacağım hocam.
150 bin ne amına?
Ve susturacağım. Mbappe ile görüştünüz mü?
Hangisini istiyorsun?
Hangi Mbappe? Onunla görüştünüz. Ne dedi?
Şöyle oluyor, biz Fransa'ya gidiyoruz her sene.
Ciddi.
Tabii.
Aa lan bura ciddi Paris Akademi mi bu?
Abi Paris Akademi'nin sahası niye böyle ya? Bizim halı sahalar daha iyi.
Lan yok yok Chat yanlışlıkla sabitledim.
sordum. Cidden
Ondan sonra gittiniz
Cevap verecektim mesaja, pardon.
Ben burada karşılaşam hiç aklıma gelmez. Cidden altyapıymış. Ben şey sanıyordum.
Benim mesajım değil oğlum.
O
Chatten birinin mesajı.
Ne oluyor oğlum? Ne tartışıyorsunuz ama?
Ya birine cevap verecektim. Yanlışlıkla sabitledim. Chat ben yazdım zannediyor.
Ne demiş ki çocuk?
Ya buna gülen var mı gerçekten falan. Evet ben yazacaktım. Yanlışlıkla sabitlemeye bastım.
Ben gülüyorum vallahi kanka. Yani sen gülmüyorsan niye Niye öyle şey yapıyorsun ki?
Ben de çok seviyorum oğlum.
Sana demiyorum ya, çocuğa diyorum.
He.
Ya edit medit adam iyi yapıyor yani vallahi.
Ama ben hala buranın Paris Akademi olduğuna bir şaşırıyorum ya.
Hamza çok büyük hayranı.
Gel.
Gel sor abine sor.
Mbappe'nin bak imzalı formu. Geçen kampımızdaki ödüller Neymar.
Neymar, Mbappe, Messi hepsinin imzalı fotoğrafı.
Hepsiyle var da ben paylaşmıyorum.
Keşke sen olsaydın.
Mesela bak burada ödüllerimizi dağıttık. En iyi kız sporcu görüyor musun? Messi. Messi gezdireyim dedimse yok dedim.
Yok demedik hocam, geleceğiz. Carlos halledelim gelelim. Hamza nasıl mutlu oldu piç.
Şimdi daha çok
o yüzden kalecilik yapacak ya.
Evet.
Hocam almayın bunu.
Kapattı köşeden bak.
O kulübe ya gitmeseydi mimleri çıkar.
Metospor başkanı nasıl Paris'e transfer olabilir? Nasıl
Takımı sattı oğlum. Bir Messi'ye sattın lan bizi.
Çıkart lan formayı.
Kanka Messi şurada gelse.
Bence direkt ağzına alır.
<laughs> Öyle bir şey yaptı. Bu golü atabildim ben ya. Çok soğukkanlı kalınca atıyorum. Heyecan yapmamam lazım. Tek odak.
Lan altyapı da ne bileyim yani hani Paris Akademi deyince böyle hani daha bir insan şeyi bekliyor.
Özel Okul gibi düşün diyorlar.
He.
Abi öyleyse de çok üzücü değil mi ya?
Pro Soccer çekti lan Eray canım.
Pro Soccer da girilir abi bugün ama.
Tekniği. Futbolu kafaya taksaydım zaten. Ne Messi ne Mbappe hiçbir konuşulmaz. Bir gol daha atalım. Telefon nerede?
Müşteride.
Kolaydı ya. Faso fuso bir gol. Roberto kanka boş ver. Sıradaki golümüz yine Brezilya'dan. Çok kolay kanka ya. Buna göre cidden kolay.
Halı sahada böyle bir gol atmıştım. Hatırladınız mı lan Ferit abinin yayından chat?
Bir de fark ettiniz mi? Hep böyle antin kuntin şeyler. Brezilya'dan.
Belki yerler diye atıyorum da hiç de yemiyorlar amına koyayım ha. Belki bir gün ha abi attım filan diyecekler diye mi?
Ama uzaktan güzeldi.
Evet eyvallah o güzeldi abi.
Çıkıyor.
Çünkü çok iyiler.
İyiyse cami yaptırsın. Sen bana yolluyorsun, ben kaldırıyorum. Senden tek bir isteğim var. Richarlison yaz bunu. Her şey senin için.
Richarlison.
Richarlison yap bunu hadi.
Tamam bir daha açasın bakayım. Savunma attı görsün. Kaldır. Ya. Ya.
Onu bile atamıyor.
Şöyle atlıyor.
Bak dedim bu kolaydı. Hep yaptığımız şey. Ben küçükken bunu yaparken kafamı kaldırım taşına vurdum. Şurada bak görüyor musun? Her şutta bir yer açılıyor, yarılıyor. Şimdi bak buraya gitti.
Şöyle oynamak istiyorum bu saatten sonra.
İlk görüştünüz hocam Mbappe. Sizin hiç diyaloğunuz olmadı mı?
Oldu tabii canım.
Ya mesela ne dedin?
Bana Messi forması hediye eder misin?
Tabii ki de. Hemen.
Bak kabul etti.
Ama Messi getir. Neymiş ya? Ben inanmıyordum ya. Şaka yapıyordu sandım. Hamza bunları görmesin. Ama çocuk için bunlar. Adamların altyapısının bile ofisine bak. Bizim kulübün şeyi yok. Top yok. <laughs> Vallahi ya Metospor'un daha bir topu yok. Alacaksınız mı?
Ben her zaman Türk futboluna yardımcı olmayı.
Helal olsun. Tebrikler.
Mertcan abi nereye?
Birazdan geliyorum. Şunları atayım. Siz televizyon izleyin.
Biz gidip geleceğiz.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
90'a girse işte anladım. Bir Fransa'ya gidip geldik. Hoca bana diyor ki Fransa'ya gittim. Gidecektim de düz yürüsek bile.
Fransa bizi istemiyor.
İkinci golü müthiş yazdım. Çok klas yazdım. Tekte yazdım.
Arkadan biri izliyor.
Kardeşim izleme. Sıradaki golümüze bakıyoruz. Forlan'ın.
Uf, bu zor bak, yere sektirip kaleyi tutturmak zor. Forlan nereden geliyor biliyor musun?
Nereden?
Eskiden Facebook'ta for verilirdi. Mesela for annem, for Furkan. For versene anın. Yok olmadı. <laughs> Vallahi ilk kez utandım. Koyma kanka.
Herkes sessiz olsun, size da geçiyordu ya.
Tamam, çok utandım. Nasıl böyle bir hataya düştüm bilmiyorum. Tabii sizin gibi güzel insanların karşısında olunca.
Bıraksınız dağılıyorsunuz.
Umut oradan açıyor ya da Furkan. Gelişine direkt hiç kontrol etmeden yere sektirip atıyorum. 3 deneme falan sürer bu ya büyük ihtimal. Kanka düzgün atar mısın? Ananı.
Ya ne alaka bu golle amına?
O değil ki olay.
O öyle atmış, ben böyle attım. Herkesin bir tarzı var. Ben artık şöyle bir taktik izliyorum. Kırmızı kart değsem açılan kaleciye ben taban girerim. Pardon. Arkadan Ramos vardı. Öldür onu diye.
Emir Avovo.
Emir Avovo.
Evet, Furkan ortaya açıyor. Mertcan geldi.
Kardeşim 61 kromozom mu? Aha.
Yere vursana, çarpsana şunu.
O öyle atmış. Ben böyle attım. Çocuklar her şey sizin için.
Sen oraya kaçan toplar atsana Furkan direkt.
Hadi top toplayıcı çabuk geç oraya.
Al. Biraz yerden. Göbek hiza. Ah ananı. Bu çok kolay gözüküyordu aslında. Al. Ben bu golü de sayarım agam. Kim ne derse desin ben topukçuyum. Yere sekti ve kaleye girdi mi? Bitti.
Girdi.
Sıradaki golümüz bak siyah beyaz. Kanka ben bunu biliyorum. Pele'nin efsane goldür Dünya Kupası'ndan yine. Gene Brezilya'da Antinkunti. 3 adam geçecek. Şeyin gelmesi lazım işte. 3 adam ya. Esergenler olsa. Tabii sizin gibi güzel insanların önünde bunu yapınca.
Bıraksınız dağılıyor.
Bunlar da sırık gibi ya.
Ya Şunu yapacaksın alt üstü.
çok uzun boyları.
Top şurada şöyle. Zık atacaksın diğerine.
Aramız çok açık değil. Böyle yapacağım.
Yaparsın be oğlum, hafif vur.
Geç defansa. Kanka öyle bitişik bagaj kuram.
abi
Fazla kolay. Anne! Hadi. Bunlar Harut'la Marut gibi üstüme koş.
Hacivat
Orada ne yapacak?
Üstüme koşma.
Şurada başla.
Hadi.
Geçtim işte.
Burada Pele boş bir adam değilmiş.
Allah Allah.
Abi bir insan bu kadar yorulamaz.
O ayı var diye bir
Görüyor ama ayı.
Bitti savunma.
Tamam ha.
Kanka bu mümkün değil. Durmayı bilmiyoruz. Böyle mi duruyor savunma?
İstediği kadar tutsun yine geçemiyorum.
Taktiksel savunma yapıyor. Böyle yap. Zıpla kafa topuna kal. Ha, ben de mi ciddi oynuyorum?
Bunu mu istiyorsunuz yani?
Geçti.
E maç yapak koyayım.
Oo geç.
Geçti.
Gel lan.
Ama geçtim bu arada.
Geçtim.
Hatırla bakayım, çocukken hiç başka bir yerde uyandın mı?
Boşuna yorma kendini. Hatırlamıyor işte.
Bir yatsan abi gel.
Dili kaçtı boğazına. İnşallah önemli bir şey yoktur.
Bunda sıkıntı yok.
Ya manyak bu adam.
Kafa topuna kalktım.
Aynen kanka.
Hayalleri olan insanlar yorulmaz.
Ne hayalim var? 24 yaşındasın futbolla ilgili.
Lewandowski kaç yaşında?
34.
Hala balonda o oluyor geri.
Geri zekalı diyecek.
Ya demedim. Davada açamazsın Levo. Twitch'çi değil Lewandowski piçi. 10 senem var. Kendimi geliştirebilirim.
Tamam doğrusun, haklısın. Gelişebilir.
Real Madrid'e gidersen dersin abi bir kere geleyim.
<laughs> Ne yaptı amına koyayım?
Ne oldu amına koyayım?
Yeter ya. Bakıyor suratıma. Bana gelmiş diyorsun.
Ben satma satıyor.
Hakeme gidiyorum. Bana küfür ediyor. Bana küfür ediyor.
Bu kadar ayaksız olunmaz ya.
Paytak mı?
Adam böyle
Peltek de ben paytak da. Ben niye yaşıyorum?
Ben deneyeyim mi ya?
Gel dene.
Gel bak. Hop attın.
Adam tekli yaptı bu arada harbi.
Anladın mı?
Tanrı'nın eli.
Salak gibi böyle bakıyor.
Başka ne yapmamı bekliyorsun? Ay top geliyor çekileyim mi diyeyim?
Tamam kanka. Sen savunma attı. Sen de sikiş attayım gel. Ne oldu? Gelme be baba.
Gelme baba.
Kanalını da çağır.
Aha.
O golden daha iyiydi, kafayla bitir. Hadi gel hızlıca bak, çocuklar bekliyor. O yarım saate çıkacağız. Alkış. Taraftar grubu.
Abi videodan sonra çocuklarla maç.
Allah aşkına yapak. Eve geç gidek ne olur.
Olmaz.
Bizi evde inek beklemiyor.
Aslan bekliyor. Sıradaki golümüz George Hacı ve Kolombiya. Bu Galatasaray'daki Hacı mı?
Evet.
Onu nasıl attın Hacı ya? Kaleci sen öndesin. Ben buradan havadan yolluyorum. İstediğin gibi.
Oğlum bak benim yine kitle dağılmış amına koyayım ha. Bir sabit olamadılar, her yere dağılıyorlar. Benim kitle bak bu sefer de Mertcan izliyor ya. Bak şurada hepsi. O neydi ya?
Taktiği söyle. Hızlı gidecek, yavaş düşecek.
Nereye attı amına?
İzle. Hadi. Onu 90'a girse var ya. Ayakkabı sıkıntı. Geldim. Aha. Oğuz.
Oho.
Falsoyu gördün mü?
Vallahi gördüm, helal olsun.
Düşünerek atacağım, bekle.
Hatırla oğlum, Bayrampaşa'yı.
Tam 90. Hadi.
Bak iyi attı.
Sizin için her şey sizin için.
Hadi eyvallah.
Suya bak yamuk yumuk. Paris Saint-Germain beni o yüzden aldı o zaman. Ronaldo morali bozayım diye. O gerçek dedim, tokalaştık artık bitti.
Bitti kanka.
Ben yarın Fransa'ya giderim ama. Ama Sıradaki gol.
Fransa bizi istemiyor.
Bak bu Türk.
Aa.
Kim bu?
İlhan Mansız efsane.
İlhan Mansız'ın attığı gol. Bu bayağı zor. Havadan geliyor. Yönü böyle çeviriyor. Ben şu an İlhan Mansız atıyorsun havadan bitiriyorum, tamam mı?
Tam ayağına.
Tam ayağıma.
Ah.
Babam hasbinallah. Ayağıma la. Geri gideceğim, bu bekliyor arkamda. Ah. Bir daha çok güzel. Anladın mı yapmak istediğimi?
Voley mi?
Keşke voley olsa diyeceksin. Tele voley. Öne gel, sol köşeye at. Niye söylüyor adam hangi köşeye atacağım?
Kanka
siz de iş yapanın anasını Tatmin olamadım ya. Sevinesim gelmedi yani.
Bir daha. Bir daha.
Şimdi değil, biraz. Oy.
Oo.
Uçtu mu o?
Uçtu.
Oğlum Mertcan'la halı saha yapın diyor. Ben de fıtık var amına koyayım. Nasıl oynayayım ben ya? Yani oynarım, ondan sonra hastaneye gideriz büyük ihtimalle. Yaşlandık oğlum biz.
Anladım ben seni. Sen 90 hedefli.
Keşke 90 olsa.
<laughs> Bir şey olmaz.
Her şey sizin için. Aha son gol.
Son gol mü?
Son olsun kanka.
<laughs> Bu son olsun.
Çok ikonik bir gol. Mbappe dalgayla atıyor. <laughs> Bu en korkuncu biliyor musun? Bu salaklar sert vurur. Golleri yiyince benim sıfat. Orta açıyorsun, dalgayla bitiriyor. Kanka! Kafaya bile kalkamam bunu. Buramla çıkacağım.
Kanka o.
Keşke o kadar uzun olsa. Öyle vurabilsem ama. Ya cesaret edemiyorum. İçeri kıstı. Tam yollu şu an vurgu. Kanka çok zor. En zoru bu.
Bak bak bak.
Penis kafesiniz yok mu yanında? Ben evde unutmuşum.
Ben de evde.
Aç. <laughs> O yükselmemiş. Hazreti İsa olmam lazım. O da mümkün değil. Bir tane.
Onu bile atamadım.
Nereye gittin çek? Tamam. Gol oldu kanka.
Buranla vurdun oğlum.
Evet ama gol oldu.
Bacağınla vurdun.
Golü çektin mi?
Çekmedim de bacağınla vurdun.
Zaten onu şurası.
Tamam kanka düşün şimdi televizyonda ama Paris Saint-Germain Real Madrid. Spiker diyor ki nasıl olsa ayağıyla vurdu diyor, göstermiyoruz golü. İlk tepki.
Ananızın amına koyayım.
Halkın tepkisidir sana. Kanka göbekten geç. Maradona'nın yaşlı hali gibiyim oğlum, baksana göbek. Maradona götünü açıp dans ediyordu ya.
<laughs> Bir şey mi var?
Evet,
yanında kadınlar var. Şimdi
Lan böyle bir şey mi var cidden?
Maradona'ymış yapıştır.
Of of çok kötü düşmüş.
Başına geldi var ya.
Bu gole değer ama.
Gole değer. Galiba ben artık erkek değilim.
Travesti.
Arabadan atladı.
Sağlık ekibini çağırın çabuk.
Şu anda sağlık görevlilerinin müdahalesi.
Bu kadar değil mi gol, daha yok. Var. Ronaldo'nun şu golünü denemedik. Hızlıca deneyelim bak. Çok klas. Ensesinde tutuyor, önüne alıp devam ediyor. Messi'nin de golünü bulacaktık ama Dünya Kupası'nda penaltı hariç yok gol.
Bak.
Bak.
Bak Messi'ye laf geldi bak.
Hadi lan.
Alo. Mertcan.
Değil mi kardeşim bak nasıl? Messi'ci misin? Messi'ci misin? Ronaldo'cusun. Alkış. Süpersiniz. Gel.
Nasıl
Ama ensemde tuttu.
Abiciğim ilk önce kaleciyi geçiyor, sonra kafanda duruyor.
Hayır, kaleciyi öyle geçiyor.
Kafasının önünden attırıyor önüne.
Ama burada değil yani, geçerken kafanda.
Tamam hadi gel.
Nereye gitti amına?
Devam.
Güzel vay vay.
Ronaldo artık Müslüman. Icardi de Müslüman.
Mbappe'nin finaldeki golü.
Ben kolay diye almadım.
O gol kolay. Bak şimdi. Hop. Şu gol kolay bir gol mü?
Yaptık.
Zor bir gol.
Kolay bir gol.
Umut hemen açsana ya bir tane. Seri ya. Çok sevdiğiniz Mbappe falan hikaye.
Al.
Ceza sahası dışı dedi, al sana.
Hay ananın amına.
Attın şu an. <laughs> Kolay gol.
Mbappe sen misin abi?
Max 3 denemeye ben atmıştım bunu.
Tamam sana da deneyeceğiz. Atamazsam ama ayaklarımı yalayacağım.
Kabul et lan hadi.
Sen de bunları yalayacaksın.
Tamam.
Ananı.
İyi misin hocam?
Mbappe ananı Paris Saint-Germain kontratımı da ekledim.
Oğlum adam gol attığı için küfür etti amına koyayım, yazık ya.
Kolay mıyım?
Hadi senden 3 atacağım diyorsun ya.
Hadi ayaklarımı yalayacaksın. Bu muydu kanka? Bu değil, yemin ederim. Mbappe yattıktan sonra vuruyor.
Tekte vururken düşüyor.
Mbappe böyle bir gol atsaydı Ümraniye Spor'a bile giremez. Tamam hadi 3 hakkım var hadi.
Mbappe.
Bir saniye tebrik ederim. Tamam gel tebrik ederim. Adam yolluyor.
Suyu çek, suyu çek. Bacağı kırıldı.
<laughs> Bacağı böyle oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Çok beğendiğiniz için yeni bölümü çekmek istedik. Like'larınız yeterli geldi. Şimdi de 150 bin like gelirse 5. bölümle karşınızda oluruz. Video beğendiyseniz like, beğenmişsiniz like atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigo.
Allah adam bir daha mı? Bir daha mı? Baştan mı izleyelim amına koyayım videoyu?
Eray bak attım sana özelden video.
Aa dur, sonu da varmış.
Grubumuza bir alkış. Sahaya atladı. Delimine geliyor. Tamam sakin ol. Dur geleyim, niye burada can çekiyor? O kimin forması lan? Maradona. İmzalı Maradona forması.
Gerçek değil.
Abi bu da bizim kaleci. Allah panter gibi.
Nasıl kaleci mi? Kalecinizden ben daha uzunum. Siz düşünün. La bir tane şu çekeyim. Okul turnuvasında hissettim kendimi. Ronaldo olsa içim tutardı. Ben varım da oğlum. Kolay mı la sen söyle Ronaldo'ya bir şey de.
Ne diyeyim abi?
Messi'ye bir şey de.
Kral adam.
Kral adam. O yüzden gol yedin işte. Tamam sen git. Ah, helal olsun.
Helal.
Beyler öpüyorum hepinize.
Oğlum şu Baran'a benzemiyor mu lan? Ben mi benzettim mi?
Yok be abi.
Ben niye benzettim ya anlık bir?
Şu sağ üstteki Order'a benziyordu.
Bakalım bir.
Orada
Beyler öpüyorum hepinize.
<laughs> Arda'na benziyor harbiden. Of vallahi güzeldi hocam. Berkcan'ın da aboneyiz ya vallahi.
Eray, azıcık duygulan.